Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Avrupa 40 litrelik dolabımızı Turgay abimize verdik. Turgay abi, öncelikle hoş geldin. Turgay abimiz Ego'da ustabaşı kendisi. Sağ olsun. Özel aracıyla geldi. Volkswagen aracıyla bu arabacımını karavan yapacak. Sağ olsun bizleri de Instagram'da epeyden beri takip ediyormuş. Kısmet de bugüneymiş. Sağ olsun saat gecenin biri. Biz de Turgay abimize indl b verdik, İtalyan malı. Testini de yaptık. Birazdan aracına takacağız ve kendisini uğurlayacağız. Turgay abi, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ayağına yüreğine sağlık.
Sağ olun. Gece
Bizleri tercih ettiği için.
Gece yarısında siz bizi tercih ettiğiniz için biz de teşekkür ederiz.
Bizler sağ olsunlar. Bizler elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bizler 7/24 açığız. Elimizden gelen her imkanı da sizlere sanıyoruz.
Biz de arkadaşlarımıza tavsiye edeceğimiz yer tek burası.
Turgay abi, şöyle diyorum. Ben her müşterime böyle küçük bir röportaj yapıyorum. Sen ne dersin dostlar hakkında, arkadaşların hakkında bizlere ne dersin? Şöyle bir senden bir küçük yorum alayım.
Ne dersin? Burası bizim derim.
Allah razı olsun. Yani tavsiye eder misin?
Kısaca.
Ne diyorum böyle?
Dükkan bizim.
Evet, Allah razı olsun. O güzel bir kelime. Sağ ol abi. Ben de şöyle diyorum. Allah iyi günlerde kullanmayı nasip edersin.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Dolaptan buz gibi soğuk su içtikçe bizleri de hatırlarsın diyoruz.
İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Yolun bahtın açık olsun diyorum Turgay abi.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Güle güle kullan.